Nasılsınız? İyisiniz? Hiç sıkıntı yok. Malumunuz özellikle doğal afetlere, yangınlara baktığımızda iklim değişikliklerini gördükçe doğanın, çevrenin temizliğinin ne kadar önemli olduğunu bu süreçlerde hep birlikte olumsuz şartları gördükçe birlikte şahit oluyoruz. Bunun için nasıl evlerimizi temiz tutuyorsak doğal yaşam olan çevrelerimizi de temiz tutmanın ne kadar gerekli olduğuna acı olayları yaşayarak şahit oluyoruz maalesef. Onun için doğamızı ve çevremizi temiz tutmalıyız ki geleceğe güzel bir dünyayı yeni nesillere emanet etmiş olalım. Nasıl ki bizlere temiz bir çevre, doğal anlamda yıpratılmamış bir dünya bize nasıl emanet edildiyse biz de gençlerimize, çocuklarımıza aynen yıpratılmamış, tahrip edilmemiş, doğasıyla, çevresiyle tertemiz bir dünyayı biz de gelecek nesillerimize aktarmak için özen göstermeliyiz. Bunun için bu işlere özellikle evden başlamak lazım. Evden organik atıklarla geri dönüşüm malzemelerini zaten plastik, metal parçaları ve kağıt, karton tabir edilen türevlerinden ayrıştırdı, ayrıştırdığımızda ciddi anlamda geri dönüşüm sağlayarak doğadaki madenlerimizi daha rentable kullanma imkanı olacak. Neden? Çünkü bu geri dönüşüm malzemeleri ne kadar verimli ve rentable bir şekilde dönüştürülerek kullanılırsa doğadaki ihtiyaç o kadar azalır.
Dünya Temizlik Günü programı kapsamında Cudi bölgesindeyiz. Burada temizlikle ilgili özellikle yapılması gerekenler, çevrenin temiz tutulması ile ilgili uygulanması gerekenlerle alakalı çok güzel bir program icra ettik. Malumunuz olduğu üzere dinimiz de temizliği hakikaten her şeyin esası olarak kabul etmiş olan bir dindir. Peygamber Efendimizin temizlik dinin yarısıdır hadisi şerifinden hareketle temizliğin öneminin ne kadar vurgulandığını bizlere ifade etmişlerdir. O açıdan biz çevrede yaşıyor isek, çevre dostu varlıklar isek, çevrede temizliğin öneminin ne kadar olduğunu en iyi şekilde anlayan ve aynı şekilde de bunu en iyi benimseyen varlıklar olmalıyız. Dolayısıyla bugün çok temiz bir toplumda yaşayabilme imkanına sahip isek, yarın bunları gelecek kuşaklarımıza da miras bırakma noktasında gayret göstermeliyiz.